Emine Aydın podyumda.
It wasn't love, it was a perfect illusion. Mistaken for love, it wasn't love, it was a perfect illusion. You were a perfect illusion. I don't need eyes to see. I felt you touching me, high like amphetamine. Maybe it's just a dream. That's what it means to crush. Now that I'm waking up, I still feel the blow, but at least now I know it wasn't love. It wasn't love. It was a perfect illusion. Mistaken for love. It wasn't love. It was a perfect illusion.
Hoş geldin Emine.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Londra'da arkadaşlarımla beraber açık havada bir parti yapıyoruz. Onlarla beraber buluşacağım. Partiye gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Londra'da açık havada parti.
O çantanın ne işi var orada?
Deniz.
Emine, yani ayakkabıların, çorapların hani iş görür de o çanta neyin nesi anlayamadım. Bana diyorsun modadan anlamıyorsun.
Böyle bir çanta.
Ben oraya çıktığımda beni renkten renge sokuyorsun. İyi görünüyorsun aslında böyle hiç böyle görmemiştim seni kot ceketli şulu bulu. Şunlu bunlu.
Sıra sana da gelir Deniz.
Ama o çanta neyin nesi ben anlayamadım.
Bu ne kadar güzel bir çanta.
O çantayı biz 10 yıl önce koyduk ranzaların altına.
Nesini beğenmedin? Ay nesini beğenmedin güzelim çantamın?
Ben beğenmedim. Üstünle hiçbir ilgisi yok o çantanın.
Sana da elbet sıra gelecek.
Şu an gerçekten ağlamak istiyorum senin çantanın yüzünden ama ağlamayacağım.
Peki. Tamam hadi görme. Sen ağlama.
Modum bozulmasın.
Kaybettim çantamı. Böyle yorum yap.
Kötü görünüyorsun.
Çantam yüzünden.
Evet, o çanta her şeyi bozdu.
Sakladım çantamı. Şimdi görmüyorsun. Böyle yorum yap bir daha.
İyi görünüyorsun.
Neslihan.
Ay teşekkür ederim.
Ben seni bugün daha çok beğendim diğer günlere nazaran. Neden? Çünkü daha sportif, daha cool görünüyorsun. Mor çok yakışmış her şeyden önce.
Ay teşekkür ederim.
Bugünkü enerjini sevdim ben seni Emine.
Ay teşekkür ederim.
Simay inanamıyorum, aklımı kaçıracağım. Ne yapmış biliyor musun? Mini giydiğimizde bacaklarımızı örtmek için kullandığımız örtüyü evine götürmüş, temizlemiş ve saçlarına takmış.
Hayır bu o örtü değil.
Aa!
Bu o değil.
Ve C E.
O bir şal.
Aa, bu bizim burada kullandığımız şallardan.
Evet, hatırlıyor musun? Mor rengi kaybolmuştu.
Hayır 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 bir dakika.
Mor yok ortada.
<laughs>
Diğer yanlış yere basıyorsun.
Bu sarı.
Kaldır ayağını tatlım.
Bir tane mor vardı.
Bu o değil.
Burada mı mor?
Mor nerede?
O daha böyle bir
Hadi onu çıkar, bacaklarımı örtmek istiyorum.
Daha mordu.
daha rengarenkli gibiydi sanki.
O benim şu anda dolabımda.
Bir şey söyleyeceğim. Markası yazıyorsa buradakilerin de yazıyor.
İki
Hemen bakabiliriz.
O senin dolabında.
tarafı var.
Ama saçı bozulur.
Bir tarafı daha janti, diğer tarafı daha mat.
Janjanlı.
O diğer tarafını kullanmış.
Hayır bu o değil. Bu o değil.
Değilmiş.
Gene yanlış ata oynuyorsun tatlım.
Aleyna.
O değil, ben görmüştüm çünkü ilk başta onu takacak.
Var mı diye sordum o yüzden.
Hı?
İlk başta galiba onu takacaktın ama çok büyük geldi.
Mor bir şal vardı yanımda.
Evet, mor bir şal vardı ama o değil kızlar.
Şal bağlayacaktım. Evet.
Yanılıyorsunuz.
Hı.
Hı.
Hı. Ne oldu?
Ne oldu pek bir keyfin yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Keyfin yok, düşlediğin
Hande Yener benim en iyi arkadaşım ve bu şarkıyı sana ancak ben söylerim.
Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Ne denir bunun üzerine?
Merve.
Neyse, sağlık olsun.
Kısa şortta o topuklu çok yüksek bana çok batıyor gözüme. Hani daha böyle spor ayakkabı türü daha çok seviyorum bu tarz şeyin altına. Evet. Tam o üstündekilerin altına. <laughs> Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Ivana sen yer değiştirsene.
Sen çok üşüyorsan ben oraya geçebilirim.
Üşüyor.
Vallahi çok üşüyorum. Hakikaten klima üstümde yaptılar.
Anam
Hadi ben oraya geçeyim, sen buraya gel.
biz nankör.
Sıcakken sıcak, soğukken soğuk.
Sıcak, soğukken soğuk.
Aramız yok bizim, <laughs> bize yaranılmaz.
Sen Öykü üşüyor musun?
Benden gitti. Size geldi o.
Ha, artık
<laughs>
Şuralarım, buralarım hep kulunç.
tutuk.
Buralarım hep kulunç.
Al hayatım.
Sıra sizde.
Ama benim üstümde ceket yani kışlık.
Şimdi bunun üstüne masaj istiyoruz biz mümkünse.
Spa.
Spa
<laughs> Bir spa
Aa, yok.
hizmeti bekliyoruz.
açılsın yan tarafa.
Bir
Yan tarafa hemen.
Yo
sadece şey alabilir miyim Kemal?
Götürün ne olur.
dün ben pomatlar aldırttırdım canım.
Teşekkürler. Kalem. Oh.
İyi misin?
Şey, kas gevşetici.
Ay harika.
Bayağı boynum böyle kıtır diye kaldı.
Üşümen geçti mi şimdi? Ama gerçekten burası bayağı soğukmuş
Bitti artık.
Ya <laughs>
yalnız.
Moraliniz nasıl şu an?
beynine beynine.
Sanki dağda
Ama
Ya işte öyle oluyor.
üstünde tepede duruyorsun.
Evet.
bayağı kutuplardayım sanki.
I'm sorry. Ben bitti yani.
<laughs> Neyse ben kazak falan giyerim.
Ben artık buradayım.
Şöyle.
Emine,
Buyurun Nurella.
hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Hoş bulduk. Londra'da arkadaşlarımla beraber açık havada bir parti yapıyoruz. Oraya gidiyorum. <laughs> Duramadım da kar.
Ne kaçırdım?
Bir daha yapın. Nur Hanım'ın yüz ifadesi.
Ne biçim konsept yaptı.
Iı mı der gibi baktın.
<laughs> Yıllar sonra. <laughs>
Yo.
Konseptini mi beğenmedin? Bir daha söylesene, kaçırdım.
Hayır, bir dakika, bir daha. Emine hoş geldin.
Hoş bulduk Nurella.
Nereye gidiyorsun canım?
Londra'da arkadaşlarımla beraber bir açık hava partisine gidiyorum. Ne oldu?
Ha böyle sana yakın olmak bir değişik oldu ha.
Yanlış bir şey mi yaptım? Yanlış bir yere mi gittim? Gitmemem mi gerekiyordu oraya?
Pes. Acaba biz niye gidemiyoruz bu Londra'lara, bu New York'lara, bu nerelere gidiyorlardı başka bunlar?
Vallahi.
Kore'ye, Japonya'ya.
Biz gitsek gitsek Kıbrıs'a gidiyoruz en fazla.
Ben orada bir sene yaşadım Londra'da.
Biri hayaller demiş, biri hayatlar demiş. Biz ne diyeceğiz bilmiyorum. Hı. Emine,
Efendim Nurella.
Şortun çok kısa.
Uzatalım.
Lüzumsuz kısa. Bacağında çorap var mı?
Evet.
File.
File çorap var, ten rengi.
File değil mi? Ay, bir geçti önümden, dedim ki var mı yok mu ama nefis bir rengi var.
Evet,
Çok
Hı hı.
tam ten rengi.
güzel.
Teşekkür ederim.
Tam ten rengi ama ben bu pantolonun altında onu beğenmedim. Yani bir sırıtan bir şey var. O ayakkabıları da beğenmedim o şortun altında. Artık bu şortun altında o ayakkabılar olmazdı.
Ya şu morla bağlayayım dedim ayakkabıyı ama.
O rujun, o gözlüğün, o bandanan, morun, başka mor neyin var? Ha, ayakkabın mor. Çantan o çapraz takılan bir çantadır zaten. Öyle takılmaz. Evet. Emine, yani bu kombini eksik yapmışsın. O bacakların çok ortada, çok çiğ kalmış. Güzel, senin de tenin bebek gibi böyle. Beyaz porselen bir tenin var. Ben böyle beğenmedim. Üzgünüm Emine. Çakır Emine.
Şimdi Nurella.
Pazarlık geliyor.
Ölümü gör mü diyeceğim.
Ne onu demeyeyim, başka bir şey.
Yeni moda,
Ne olur.
Ölümü gör.
yeni moda ölümü öp turları var. <clears throat> Sevgili Lale Yazıcı.
Onu ben en son atlattım, olmuyor.
Pazarlık.
Hayır, sen Nur Hanım da çünkü yapacaktın.
Nurellam başka bir şey.
Nur Hanım sana verseydi İvan Hanım zaten vermişti. Nur Hanım'ı ikna edin.
Nurellam. Söz veriyorum bu hafta çok iyi geleceğim.
Ben ölümü öp turlarında yokum. Artık siz EBC kızları değilsiniz, ölümü öp kızlarısınız.
Ay Allah korusun.
Tarz değilsin canım.
Ay teşekkür ederim.
<clears throat> Evet. Gelelim fasulyenin faydalarına. Bir kaos var üzerinde Emine. Bir hortum, bir tsunami, bir şey yani.
O kadar.
Bu ölümü öple de kurtulacak bir durum değil. <laughs> Jean on jean, denim on denim yapmışsın. Denim üstü denim. Ben de bugün öyle yaptım. Ama seninki kötü.
Ne yapabilirdim?
Makyajın kötü, gözlük olmamış, mor bandanayla ayakkabıyı keşke bağlamasaymışsın. Böyle başı ağrır da babaannem rahmetli yapardı eskiden, böyle tülbentle başını sıkardı.
Sus.
Öyle görünüyor.
Ağrıtıyorlar başımı burada Kemal Bey.
Biz ne yapalım?
Vallahi Allah sabır versin.
Amin hepimize. Ben beğenmedim.
Kemal Bey, siz direkt boynunuzdakini sıkın bence.
Ne yapayım? Kafama sıkayım değil mi?
Hayır, direkt boyundan sıkın.
Bayağı boğazını sık diyor.
Ay Kemal Bey
Yok canım, niye sizi aynı şeyi size yapmak varken kendime yapayım?
Simay çok korkutucusun.
Sen de öyle.
Dost musun, düşman mı belli değil Simay.
Vallahi.
Tarz değilsin Emineciğim.
Ya teşekkür ederim.
Emine hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Şimdi neden bu kadar zorladın?
Bunu kapatayım.
Ne oldu sana, ne oldu böyle?
Ne oldu böyle?
Anlat.
Şimdi kolyemi kızlar yüzünden taktım sabır çekmek için.
Hiç çıkartma onu, hiç sakın.
Bunu kolumdaki bileklikleri ona uydurmak için taktım. File çoraplarımı bir filtre yapsın artık bu kadar konuşuyorlar falan filan ya. Hani sinirlenmemek için bir filtre olsun diye taktım.
Yani önce aksuarlardan mı başladı bu kombin?
Önce orada başladı. Ondan sonra yavaş yavaş başım ağrıdı, bunu sıktım.
Çok yanlış, çok yanlış.
Böyle.
Yani bir kombin yaparak önce parçalar bakacaksın, giyeceksin şeyini. Elbise mi, şort mu neyse. O zaman aksuarlar sonra geliyor.
Bilgi aldım. Yolda herkese kendini soruyormuş nasılım diye.
<laughs> Ben iki.
Oh. <laughs>
Evet, beni de sordu.
Darlıyormuş herkesi nasılım, nasılım, nasılım diye.
Ne? Seni de mi?
Beni de sordu. Orada zaten arkada bütün kızlara da yani az yukarıya bazen son gelenler de var.
Hı.
Ya geç gelenler de var, onu görmüyoruz hemen ama böyle Ivana Hanım, Ivana Hanım, nasıl oldu, nasıl oldum?
Ben biliyorum.
Bak tezbihim var, bu var, bu. Görüyorum ama ne diyeyim yani?
Bana sordukları zaman podyumda öğrenirsin nasıl olduğunu diyorum.
Aynen öyle söyledi zaten.
Aynen öyle söyledim zaten.
Hı.
Benim cevabım böyleydi. Bir şey söylemem her zamanki gibi.
Ben cevabımı aldım.
Zaten burada benim size söyleyeceklerim buradan zaten başlıyor. Ve kargaşma, kargaşma, kargaşa.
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 Yani ne yapayım, ne diyeyim artık. Çok fazla her şey. Gözlük, taktın kafadaki şeyin, bilezikleri, o ayakkabı. Çok daha güzel kombin yapabilirdin o kot şort ile, o ceket ile. Maalesef fazla zorlandın, uğraştın. Ve sonuç tarz değil.
Peki, teşekkür ederim.